Ve herkese merhaba arkadaşlar, Oyun, tele, Oyun Delisi'nden ben Emirhan arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Lütfen abone olun. yüz abone çekiliş vardı. Canlı yayın çekiliş, C S G O çekilişi yapacağım arkadaşlar. Daha da devam edeceğim. Arkadaşlar GOLEY nasıl indir onu göstereceğim. GOLEY indir yazıyoruz Google Chrome'a. Evet, geliyoruz. Basıyoruz. Burada arkadaşlar buna ücretsiz oynaya basıyoruz. Buradan kurulum torrent onu seçiyorsunuz. Ben kurulum diyorum. Arkadaşlar ben yeni şey oluşturdum. Kayıt oluşturdum. Ondan. Ben GOLEY Downloader dokuz diyorum. Çalıştı. dokuz kere indirmişim. Arkadaşlar birazcık daha hastayım ya. Özür dilerim. Arkadaşlar burayı bekliyorsunuz işte böyle. Burayı bekledikten sonra o GOLEY açılıyor zaten otomatik olarak. Ben indirdiğim için bir daha yüklemeyeceğim. Kapatıyorum ben burayı. Gördüğünüz gibi benim goleyim burada. İnanmayan inanmasın. Bunu sileyim ben. Ee, arkadaşlar kayıt olunu da göstereyim ben size. Girsin benim bir. Ee, burada üye ol yazı var. Yine Joygame. Üye ol diyoruz. Bekliyoruz. Ben buradayım arkadaşlar. Merak etmeyin. Benim bakayım video çekiyor mu? Çekiyormuş, tamam. Kayıt ol. Evet arkadaşlar, buraya istediğiniz kullanıcı adı ve şifresini yazıyorsunuz. Ben buraya Emirhan Koç otuz altı elli dört yazacağım. Şifreyi unutmamız için yazın. Ben yaz-, yazdım. Kullanmadım zaten dışarı. kırk bir et hotmail nokta com yirmi beş üç yüz kırk yedi. Bunları kayıt. Bir de buna basıyoruz arkadaşlar. Hemen üye ol diyoruz. Bunu hiçbir zaman da diyebilirsiniz. Kaydet de diyebilirsiniz. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar inanmayan benim şifrem. Ben kullanıcı adımı unuttum hemen. Özür dilerim. GOLEY'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ben de gireceğim GOLEY'e. Girsin. Ya ben girmesem mi ya? Arkadaşlar ben girmeyeceğim GOLEY'e. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ha, görüşürüz. Bay bay.